Merhabalar. Bugün günlerden 16 Haziran ve bugün günlerden bir Bloomsday. Bloomsday nedir? 16 Haziran 1904 James Joyce'un Ulysses eserinin anlatıldığı zaman dilimidir. Yani 18 saatlik bir zaman dilimini anlatır Joyce Ulysses'inde. Sabah 8 saatlerinde başlar ve akşam 3 sıralarında öykü, roman biter. Bu tarih 16 Haziran 1904 tarihi Joyce'un hayatında çok önemlidir. Çünkü sevgilisi Nora Barnacle'la, ki sonra eşi oldu 1931 yılında, hayatının son 10 yılını Nora ile evli olarak da geçirdi. Ama ta birliktelikleri 1904 yılından itibaren. Nora Barnacle'la Dublin sokaklarındaki ilk gezileri, yani sevgili olarak ilk gezilerinin tarihidir. Ulysses'i de bu tarihe göre kurgulamış James Joyce. O yüzden çok önemli bir, Joyce'un hayatında önemli bir gündür. Joyce severler ve okurlar da bu tarihi, yani 16 Haziran'ı Bloomsday olarak Dublin sokaklarında her yıl kutlarlar. İşte çeşitli okuma aktiviteleri yapılır. Joyce anlattığı tüm karakterlerin gezdiği Dublin sokaklarındaki yolları da bir anlamda bize tarif ettiği için bir haritası da vardır. Bu Ulysses'in bir haritası vardır. Ve haritaya anlatıldığı haritanın yürüyüş yollarında yürüyüşler yapılır Joyce severler tarafından. İşte okuma etkinlikleri, çeşitli hediyeler, çeşitli aktivitelerle birlikte son derece özel bir gündür Bloomsday. Bloomsday kitap 1922'de yılında yayınlanıyor. O tarihte kitabın ilk kapağı mavi ve mavi ortancılar yolluyorlar okurları Joyce'a. Öyle bir kutlama yapılıyor Bloomsday olarak. Sonra 1929 yılında 16 Haziran 1904'ün 25. yılı oluyor yani bir anlamda. Arkadaşları, küçük bir arkadaş grubu Joyce'a bir kutlama yapıyor Bloomsday'in 25. yılı diye. Daha sonra 51 yılında artık daha geniş katılımlı, halk katılımlı bir gösteri şeklinde yapılıyor, etkinlik şeklinde yapılıyor. Hatta İrlandalı şair Patrick Kavanagh katılıyor, yazar Flann O'Brien katılıyor ve daha geniş katılımlı oluyor. 67 ise iş daha da büyüyor ve akademisyenler de katılıyor ve daha detaylı bir programa dönüşüyor ve her yıl 16 Haziran'da Dublin sokaklarında ve dünyanın da farklı şehirlerinde Bloomsday, Joyce severler tarafından yapılan bir kutlama, etkinlik, hatta festival diyebiliriz. Bir başka roman kahramanı için böyle bir etkinlik yapılıyor mu bilmiyorum ama Leopold Bloom, yani kitabın ana kahramanı aslında tabii ki bir hayali kurgu karakter. Her ne kadar Joyce'un hayatından alınma bir karakter de olsa ve böyle bir anlamda hayali bir karakter için böylesine özel bir gün yapılıyor. O yüzden Joyce'un ve Ulysses'in ne kadar özel yazar ve kitap olduğunu ve aslında okurları, onu seven okurlar tarafından ne kadar önem arz ettiğini de bizlere bugün aracılığıyla anlatılıyor aslında Bloomsday.
Böyle bir özel gündür. Şimdi Bloomsday'i anlattıktan sonra ben burada Joyce'un hayatı ve eserleriyle ilgili gerçekten birçok video çektim. Ama bugün hepsini kapsayan bir videoyu da bugün 16 Haziran'ın şerefine diyelim tekrar bir sizlere anlatmak istiyorum. James Joyce 1882 yılında İrlanda'nın Dublin şehrinde doğuyor. Dublin öyle bereketli bir yer ki Oscar Wilde'dan Samuel Beckett'ına kadar, Jonathan Swift'ine kadar birçok yazara konuk olmuş bir şehir. Joyce Dublin'e sığamayan bir yazar. Yani kişi olarak sığamayan bir insan. Ve 1903 yılında Dublin Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra 1903 yılında tıp okumaya Paris'e gidiyor. Kafasında hep bir Dublin dışında olma, oranın biraz dar çevresinin dışında olma fikri var. Fakat annesi ölüm döşeğinde mecburen bir yıl sonra geri dönüyor. 1904'te de işte Nora ile tanışması, o hayatı başlıyor. 1905'te İtalya'nın Trieste şehrine gidiyor. 1907 yılında ilk işte Oda Müziği adlı ilk eseri yayınlıyor, şiir kitabı. Trieste'de işte bir sanatçının genç adam olarak portresini üzerine çalışıyor. Dublinler üstünde çalışıyor. Dublinler hazır olduğu halde yayınlanamıyor ne yazık ki. Kimse onu birçok yayın evi reddediyor. En sonunda Dublinler ilk öykü kitabı da 1914 yılında yayınlanıyor. İşte o Trieste'deyken yayınlanıyor. 1916'da Zürih'e geçiyorlar Nora ile birlikte. Orada bir 4 yıl kadar hayatı geçiyor. Sonra da Paris'e dönüyor ve işte meşhur Ulysses 1922 yılında Paris'te yayınlanıyor. Sanatçının bir genç adam olarak portresi, yani Ulysses'ten önce Stephen karakterinin anlatıldığı roman 1916'da yayınlanıyor. Yani Dublinler'den sonra sanatçının bir genç adam olarak portresi geliyor 1916, 1922'de de Ulysses yayınlanıyor. Aslında Ulysses daha önce yayınlanabilecekken müstehcenlik nedeniyle İngiltere'de işte ceza alıyor eser ve hani dizimleri durduruluyor ama en sonunda Paris'te, Fransa'da kitabı yayınlıyor. Tabii yayınlıyor ama yayınlama süreci bitmiyor aslında. Çünkü hem orada yayınlayanların İngilizceye hakim olmaması hem de Joyce'un matbaa sırasında bile Ulysses'i değiştirmeye kalkması nedeniyle eser çok karmaşık bir halde yayınlanıyor. Daha sonra 1989 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Tekrar akademisyenler tarafından araştırılıyor Ulysses ve tekrar tam anlamıyla düzenleniyor. Bugünkü çevirilerde zaten o son düzenlenmiş Ulysses, yani o fazlalıkların atıldığı, karışıklıkların atıldığı Ulysses üzerinden yapılan çevirilerdir. Şimdi hep Ulysses'ten bahsediyoruz Joyce hakkında. Hani Ulysses'le mi bitiyor Joyce? Tabii ki bitmiyor. Şimdi 1918'de Ulysses'ten önce Sürgünler adı altında bir tiyatro eseri var Joyce'un.
Yine çok ufak bir eser, 16 sayfalık ama Giacomo Joyce diye bir anıvari bir kitabı var. Ve asıl eser Finnegan Wakes, yani Finnegan Uyanması diye Türkçe Fuat Seymen tarafından çevrildi tam 17 yıl. 17 yıl Joyce Ulysses'i yazdıktan sonra 17 yıl bu eser üzerine çalışıyor. Şimdi Joyce'un hep anlattığım bir hikayesi var. Joyce Ulysses'te şunu iddia ediyor. Ben bu metnin içine öyle bilmece bulmacalar koydum ki akademisyenler yıllarca üzerinde düşünecekler, uğraşacaklar ama çözemeyecekler diyor. Herhalde çözebileceklerini düşündü ki gitti Finnegans Wake gibi bir bambaşka bir eseri yazdı. Yani Finnegan Wakes öyle bir eser ki yani roman diye adlandırıyoruz ama roman değil. Yani anlama ihtimaliniz yok. Tamamen kripto bir anlatım var. Ben ona kripto kitap diyorum. Ve eminim ki her farklı alanda uzmanlaşmış insan farklı anlamlar çıkaracaktır kitaptan ki zaten öyle oluyor. Kitap 1960'larda yanlış hatırlamıyorsam, bunlar Fuat Selim'in anlatımlarıyla ben de size anlatayım. 1960'lı yıllarda, yani kitap unutuluyor, 1939'da yayınlanıyor. 41'de zaten Joyce ölüyor, vefat ediyor. 1960'lı yıllarda bir akademisyen Finnegan Wake'i üzerinde çalışmaya başlıyor. Ve diğer akademisyen arkadaşlarıyla birlikte sayfalarını teker teker okuyorlar. Ve şu fark ediliyor, herkesin farklı farklı şeyler çıkardığı sayfalardan ve farklı farklı yorumladığını görüyorlar. Yani her bilim dalının farklı yorumladığı görüyorlar. Yani kitapta Çanakkale Savaşı bile geçiyor ama hani onu nasıl algılayabiliyorsunuz, nasıl anlayabiliyorsunuz çok kolay değil tabii ki. Bu kitapta 50 tane farklı dilden de kelime var. Yani İngilizce bilmeniz de yetmiyor. Zaten İngilizce'de çok farklı kelimeler türeten, farklı işler yapan bir adam Joyce. Bir de üzerine daha da zorlaşsın diye Esperanto dahil ve Türkçe'de de var içinde 50 ayrı dilden kelime koymuş. O yüzden böyle tam 17 yılını böyle bir esere vakfediyor. Ve işte dediğim gibi 41 yılında da vefat ediyor Joyce. Joyce o yüzden çok böyle enteresan bir yazar. Ulysses'i Trieste, Zürih ve Paris'te yazıyor. Ama Ulysses'te anlatılan da Dublin sokakları. Yani gönüllü sürgünde Joyce kendini öyle görür. Yani gönüllü bir sürgünde görür aslında. Ama Dublin'i anlatmaya devam eder. Hep Dublin'i anlattı Joyce. İlginçtir, bizlere Dublin'i çok güzel anlattı. Çok güzel gösterdi Dublin sokaklarını, oradaki kültürü, oradaki hayatı. Tabii eleştirileri de vardı. Hem siyasi hayatın eleştirileri vardı. Hem orada işte Sinn Féin'in eleştirisi vardı. Oradaki işte dini yapıya tepkisi vardı. Ama bütün bunlara rağmen Dublin'i bize çok güzel anlattı. Ve Dublin'in dışındayken anlattı. Şimdi asıl önemli konu da o zaten belki Joyce'le ilgili.
O yüzden Joyce gerçekten hani bu dünyadan bir James Joyce geçti diyebiliyoruz. Benim de o yüzden bu kanalda bu kadar çok Joyce anlatmamın temel nedeni bu. Gerçekten modern edebiyata yön vermiş birçok yazar. İşte en önemli örneği Samuel Beckett'tir, yön verdiği yazarlardan bir tanesi. Ama birçok yazara o dönemde Paris'teyken özellikle el vermiş, yön vermiş, biçim vermiş, fikirleriyle, düşünceleriyle, edebiyatıyla, yaptıklarıyla. Yani şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Hala da yıl 2020, Ulysses yayınlanalı neredeyse 98 yıl oldu. İşte Finnegan Uyanması yayınlanalı işte 80 küsür oldu herhalde. Ve eminim ki böyle buna benzer hiçbir kitap yazılamadı ve bir daha da yazılamayacak. Joyce bizlere bu kadar özel iki tane eser bıraktı. Tabii diğer eserleri de çok güzel bu arada. Onlar da okunmalı. İşte Dublinliler, Sanatçının Bir Genç Adam Olarak Portresi. Ama bu iki eseri özellikle dünya edebiyatını değiştiren kitaplar. Yani yazarlara çok ilham vermiş kitaplar. Ama tabii ki okuması da zor eserler. Bu da yani hep denir Ulysses dünyanın en zor okunan eseri. İşte Finnegan Uyanması en zor okunan ikinci eseri. Hakikaten de öyle. Okuması çok zor eserler. O yüzden ben burada Ulysses'i neredeyse 6 yani Nevzat Öğretmen videosuna dahil edersek 6 videoda anlattım. Sadece bölümlerini toplamda 1 saatte anlattım ama eminim ki yetmiyor. Yani yeterince anlattığım ben düşünmüyorum. Sadece kısa bir gösterim sunmuş olabilirim. Yani Ulysses'i anlatmak da Joyce'u anlatmak da hakikaten çok zor ve ben bu kanalda sürekli bunu yapmaya çalışıyorum. Bugün de Bloomsday'di ve Bloomsday'in ne olduğunu da belki duyanlar vardır, bilenler belki vardır ama hiç duymayanlar için şaşırtıcı bir gün olduğuna eminim. Dediğim gibi roman kahramanı için bir kutlamadır Bloomsday. O anlamda da özel bir gündür. Birçok insanı etkiledi. Joyce öyle bir yazar ki sevenin çok sevdiği, sevmeyenin ise hiç sevmediği bir yazar. Yani bir arası yok. O yüzden hani çok farklı bir yazar. Yazdıkları da çok gerçekten farklı. Ama ben okurlara, hani bu kanalı takip eden, izleyen arkadaşlarımıza, okurlara naçizane tavsiyem James Joyce gibi bir yazarı ıskalamasınlar. Yani dünya edebiyatına böyle yön vermiş, modern edebiyat tarihine geçmiş, modern edebiyatı yönlendirmiş ki bir yönlendirici de Virginia Woolf'tur, onu da unutmayalım. Onunla ilgili de ileride bir Virginia Woolf'un hayatı ve eserleri olarak yeni bir yazar videosu da çekeceğim. Ki Dalgalar kitabına da ayrıca bir kitap incelemesi de çekmek istiyorum.
Ama hani bu yazarlar dünya edebiyatına yön verdiler. 20. yüzyıla yön verdiler. O yüzden bu yazarları ıskalamamak, okumak gerekiyor. Evet zor. Okuması zor. Bu da hemfikirim. Ama onu denemek lazım. Yani kendinizi ben zorlamanızı gerektiğini düşünüyorum. Hani nitelikli okur olma yolunda, daha iyi bir okur olma yolunda. O yüzden James Joyce'un açtığı bir kapı var. O kapıdan girmek gerekiyor. Dublinlerle başlanabilir. Sanatçının Bir Genç Adam Olarak Portresiyle başlanabilir. Veya farklı eserler seviyorsanız işte şiir kitabı Oda Müziği, oyun kitabı işte Sürgünlerle başlanabilir. Veya Dublinlerin Son Hikayesi Ölüler de ayrı bir kitaplaştırıldı. Ondan başlanabilir. Yani farklı farklı eserlerle de başlanabilir. Ama bir girin yani Joyce'un o hayal dünyasına, Joyce'un özellikle dille uğraşısına, dille olan dünyasına bir girmenizi ben tavsiye ediyorum. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.